bin dokuz yüz altmışlı yıllar Türkiye'de toplumsal ve siyasi değişimlerin hızlandığı bir dönemdi. Üniversitelerde başlayan GençlikHareketleri kısa sürede ülke genelinde etkili oldu. Bağımsızlık, eşitlik ve sosyal adalet talepleri özellikle gençler arasında güçlü bir destek buldu. Bu hareketler siyasi gerilimlerin ve toplumsal kutuplaşmanın da merkezine yerleşti. Deniz Gezmiş, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz kırk yedide Ankara'nın Ayaş ilçesinde doğdu. İlk ve orta öğretimini Sivas'ta tamamladıktan sonra lise eğitimini İstanbul Haydarpaşa Lisesi'nde bitirdi. Henüz lise yıllarında sosyalist düşüncelerle tanıştı ve bin dokuz yüz kırk beş yılında Türkiye İşçi Partisi'ne üye oldu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne kaydolduktan sonra öğrenci hareketlerinde aktif rol aldı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Amerikan altıncı Filo'nun Türkiye'ye gelişini protesto eden gösterilere katıldı ve İstanbul Üniversitesi'nin işgaline öncülük etti. Bu eylemler onun kamuoyunda tanınmasına neden oldu. Aynı yıl Filistin'e giderek gerilla eğitimi aldı ve bu deneyim onun silahlı mücadeleye olan bakış açısını şekillendirdi. bin dokuz yüz yetmiş yılında Deniz Gezmiş, Hüseyinİnan ve YusufAslan ile birlikte TürkiyeHalkKurtuluşOrdusu'nu kurdu. Amaçları bağımsız ve demokratik bir Türkiye için silahlı mücadele vermekti. TürkiyeHalkKurtuluşOrdusu kısa sürede çeşitli eylemler gerçekleştirdi. Ancak bu faaliyetler devlet tarafından yasa dışı kabul edildi ve güvenlik güçlerinin dikkatini çekti. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bir Amerikan askeri aracını gasp etmeleri, güvenlik güçlerinin onları yakından takip etmesine neden oldu. Kısa süre sonra Sivas'ın Gemerek ilçesinde bir ihbar sonucu yakalandılar. Tutuklanmalarının ardından Deniz Gezmiş, YusufAslan ve Hüseyinİnan Ankara Bir Nolu Sıkıyönetim Askeri Mahkemesi'nde yargılandılar. Anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs suçlamasıyla Türk Ceza Kanunu'nun yüz kırk altıncı maddesi kapsamında idam cezasına çarptırıldılar. Mahkeme kararları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylamaya sunuldu ve iki yüz yetmiş üç milletvekilinin kabul oyu ile onaylandı. İdam kararları dönemin siyasi koşulları ve askeri müdahale ortamında uygulamaya konuldu. altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki gecesi Ankara Ulucanlar Cezaevi'nde infaz gerçekleştirildi. Prosedürlere uygun olarak mahkumlara son söz hakları tanındı. Deniz Gezmiş ve arkadaşları son anlarında düşüncelerini ve inançlarını ifade ettiler. İnfaz işlemleri tanıkların huzurunda ve belirlenen resmi usuller çerçevesinde tamamlandı.
İdam kararlarının kesinleşmesinin ardından Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan ailelerine ve sevdiklerine veda mektupları yazdılar. Bu mektuplar kişisel duygu ve düşüncelerini son kez ifade ettikleri belgeler olarak tarihe geçti. Özellikle Deniz Gezmiş'in babasına yazdığı mektup, Türkiye'nin siyasi tarihinde derin izler bıraktı. Bir kesim için onlar bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin sembolü olarak kabul edilirken, diğer kesim için ise yasaya karşı gelmenin ve silahlı mücadelenin birer örneği oldular. Son mektupları hem kişisel vedaları hem de dönemin ruhunu yansıtan belgeler olarak hafızalarda yer aldı.